Güzel uğurlasaydınız ya bu adama ya arkasından demek ya ne demek elin Antalyalısı ya? 45 milyon para verdi elin Antalyalısı ya. Nasıl yüzüne bakacağım ya? Beni böyle mi uğurlayacaksınız abi ya? Tamam anladık abi. Beni belediye başkan adayı yaptınız siyasilere. Milletvekili ya yok abi yok yok düşüncem yok. Siyasilerle, belediyeyle, belediye başkanlığıyla, milletvekilliğiyle, il başkanlığıyla yok. Benim için en kutsal görev Çorumspor Başkanlığıydı. Onu da bıraktık. Yok bunun üstü yok. Ben tenzili rütbe yapmam. Milletvekilliğinden daha önemliydi benim için Çorum Futbol Kulübü Başkanlığı. Belediye başkanlığından daha önemliydi. Bunun üstünde bir makam yok benim için. Bundan sonrası ben makam düşmüş olurum. Bir siyasi partiye mal olacağız. Aldığımız oy kadar insanlar sevecek. Beni burada 2 milyon Çorumlu seviyordu ya da sevmiyordu. Ya yok arkadaşlar böyle bir beklentimiz de yok. Çok da uzatmak istemiyoruz. Soru kısmına geçelim. Biz bugün itibariyle ayrılıyoruz. Allah Çorum FK'nın yardımcısı olsun. Yeni gelecek yönetime, yeni gelecek yönetim kuruluna bu yolculukta başarılar diliyorum. Eğer beni bir kardeşleri olarak 4 yıldır kupası olan Çorumspor tarihinde kaç başkan var Halil abi şampiyon? 3. Ben de dördüncüsüyüm hasbelkader. Anama avradıma küfür deseniz, Allah belanı versin deseniz de o kupanın altından Fatih Özcan'ı silemeyeceksiniz. Maalesef bu koltuklarda otururken Fatih Özcan'ın şampiyonluk kupa, başkan olduğum için yani yönetim kurulu değil başkanlar anıldığı için bir kupa hediye ederek borçsuz aldık. Sana sözüm Halil abi. Bana demiştin ki şampiyon olma borçsuz ol demiştin. Hatırlıyor musun Halil abi? Evet. 4 yıl önce şampiyon olmadım ama borçsuz gidiyorum Halil abi. 0 TL borçla gidiyorum. Hiçbir borcum yok. O yüzden yeni gelecek yönetim kuruluna başarılar diliyorum. Allah Çorum FK'nın bundan sonra yardımcısı olsun. Başarılar. Yani bu memleket sahipsiz değildir. Siyasiler var. Belediyemiz var. Çıkarlar. Hepsi hep birlikte. Yani bir yönetim kurulu oluştururlar. Kimse sahipsiz bırakmaz. Ben inanıyorum Çorum Futbol Kulübü'ne sahip çıkılacağına. Elin Antalyalısı gibi olmaz tabii ki. Allah yardımcımız olsun. İzleyelim, hep birlikte görelim. Bunu şov olarak algılamayın. Gerçekten yaralıyım. Gerçekten böyle gitmemeliydim. Başkan artık başarısızsın, yoruldun. Hadi bir git. Olur da hani böyle deseydiniz ya da istifa ya, yönetim istifa. Yani bunu deseydiniz ama Allah belanı versin demeseydiniz ben size Allah belasını versin diyecek bir başkanlık yapmadım. Evet, sorunuz varsa alayım arkadaşlar. Buyur Ali abi.
Başkanım.